Sana yeşil dişli dişler göstereceğim. Görmek ister misin?
Evet.
Açalım mı?
Bana.
Açalım mı? Aa, sen aç istersen, evet. 1, 2, 3. Aç kızım. Aç prenses. Ta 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 tam. Bakalım bir nasıl olmuş önce. Ay Mina çok güzel.
Sence?
Beğendin mi?
Aa.
Aa, ay Mina arkasında da var dişler. Bakar mısın?
O zaman.
Oyuncak oynadı.
Anne ben böyle bilmiyorum. Lütfen bana bilmiyorum.
Tabii lütfen bozabilirsin anneciğim. Seni çok sevdiğim için her şeyi yapabilirsin.
Sen de benimki ver.
Tamam, bunu ben de seninkini bozuyorum.
Ama hem bozamazsın, ben yeni yapmıştım.
Beni seviyor musun?
Seviyorum.
Çok mu?
Evet.
Ne kadar?
Dünyada kadar.
Ben de seni yıldızlar kadar çok seviyorum.
Anne Yıldız evde mi?
Evet, senin arkadaşın değil mi Yıldız?
Evet.
Evde mi?
Evet.
Onlara gidelim mi?
Var, derisi var.
Tamam Aymina.